Burası Kilyos olarak adlandırılıyor. Burası da Karadeniz. Birazdan sağlam bir yağmur patlayacak. Arkadaşlar yeni bir vlogla karşınızdayım. Nasıl geçti haftanız? Bugün işlerimizin bir parçası olan evlerin bakımını kontrole geldik. Şimdi burada bir villamız var. Bunun içerisinde komple tadilat yapılıyor. Ardından da bugün biraz böyle bir, bir saatlik bir mola vermek istedim kendime. Kilyos sahil plajına gideceğim. Orada biraz yürüyüş yapacağım. Çok soru geldi. E, gayrimenkul danışmanı nasıl olunur? Sen nasıl oldun Yiğit abi emlakçı? Memnun musun? Nasıl yapıyorsun bu işi vesaire diye. E, bugün çok basit terimlerle emlakçılığın dünyadaki en iyi, e, en keyifli sektörlerden biri olma sebebini açıklayacağım. Hadi gidelim. Arkadaşlar burası devasa bir site. Burada yaklaşık yüz tane villa var. Hepsi böyle orman manzaralı, Belgrad manzaralı. Ortak havuz, sosyal tesis, tenis kortları vesaire her şey var. Buranın değişik bir mimarisi var. Mesela daha önceki vloglarda hatırlarsanız girişte genelde salon oluyor, mutfak oluyor vesaire. Burada direkt dört tane oda var. Bakın bir tane burada. Gördüğünüz gibi bir oda. Görüyorsunuz değil mi manzarayı ne kadar güzel. Full orman manzaralı. Gerçekten insanın içini açıyor. Burada mesela bir tane kış bahçesi var. Gelin buraya çıkalım. Şu manzaraya bir bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir manzara. Gorgeous. Harika bir manzara. Hep güzel bahçeler gösteriyorum. Geniş bahçeler gösteriyorum. Ama böyle bir manzara daha önce göstermemiştim. Bu iyi. Bakın hatta şöyle üçüncü köprünün kafasını görebiliyorsunuz mandal şeklinde. Arkadaşlar gelin. Işıklar yok. Evet. Şu anda ben bir yandan da iş yaptığım için arkadaşlar gördüğünüz gibi banyolarımız komple yenilendi. Villa yaklaşık yirmi yıllık bir villa, yirmi yıllık bir site. Şimdi komple elden geçiriyor ev sahibimiz. Bu yıl kiraya vereceğiz. Bu yıl derken bu ay kiraya vereceğiz. Fiyatı da buranın yirmi bin T L aylık. Yaklaşık bin beş yüz T L'de site aidatı var. Buradan da bakın gördüğünüz gibi orman manzarası var. Parkelerde hepsi yeni yapılmış, yapıldı daha doğrusu. Ben de yine bunları kontrol etmeye geldim. Mal sahibime rapor edeceğim. Yaptığımız işin bir parçası da bu. Evlerin, bize emanet edilen evlerin periyodik olarak kontrollerini yapmamız gerekiyor. Kaliteli emlak danışmanı böyle olur. Bir de çatıya gidelim. Çatıyı göstereyim ben size. Çatı katında da toplam iki tane oda var. Sağımda bir de solumda bir oda var. Buyurun. Buraların da parkesi yeni yapılmış. Gayet güzel. Çok güzel bir balkon var. Gelin buraya. Bak. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Burada ortamı bozan tek gürültü yapan benim. Burada da bir diğer oda var. Aynı manzaraya sahip bir balkonumuz var. Full yeşil orman manzaralı. Şimdi gelin. Bahçe katına inmedik değil mi? Kolay gelsin abi. Yeni silindiği için basmıyoruz. Parkeler hepsi yeni yapıldı. Görüyorsunuz gıcır gıcır. Buradan da bahçeye çıkış var. Şöyle gelin mutfaktan çıkalım bahçeye. Mutfakta Bakımdan geçiyor. Kolay gelsin. Villamızın bahçesine de bakalım, buradan kaçalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere büyük bir bahçe alanına sahip. Yine sessiz. Evimizin de dış cephesi bu şekilde. Keyifli. Genelde bir aile tercih ediyor bunları. dört beş kişilik aile için ideal. Ha, iki kişi yaşayanlar da var. Dediğim gibi bugün fazla ev gezmeyeceğiz. Sizinle ciddi şeyler konuşacağım. İsterseniz sahilde buluşalım. Gayrimenkul danışmanlığı, emlakçılık neden dünyanın en güzel kariyerlerinden bir tanesi? Ben aslında endüstri mühendisiyim. üç aylık yalnızca bir kurumsal hayat tecrübem oldu. Yaklaşık şimdi altı yıldır da emlak danışmanlığı yapıyorum. Binlerce insanla tanıştım. Binlerce e, farklı sektörden insanlarla bir arada oldum. Ticaret hayatın tam ortasında bulundum diyebilirim. En güzel sebeplerinden bir tanesi de bu işin kendi işinizin patronu olduğunuzu düşünebilirsiniz. Çünkü zamanınızı kendiniz ayarlıyorsunuz. Çalışma sisteminizi kendiniz ayarlıyorsunuz ve bu iş bir satış işi. Satabilirsen para kazanırsın, satamazsan para kazanamaz. Sisteminizi kendiniz kurmanız gerekiyor. Çevrenizi kendiniz oluşturmanız gerekiyor ve satış işlerinin de, bütün satış işlerinin de, satışçı arkadaşlar da bunu çok iyi bilir. Çok fazla satış yaptım, dur. Çok az satış yaptım, dur. yüz milyonluk bir satış yaptım, dur. Kimse size karışamaz. Yani bunun bir üst limiti, alt limiti yok. Ne kadar çok yapabilirsen o kadar çok kazanırsın. Dur. Sınırsızlık. Sınırın olmadığını düşün. Yani çok yüksek fiyatlara da çalışabilirsin, orta fiyatlara da çalışabilirsin, ticari alanlara çalışabilirsin, villalara çalışabilirsin. Burada seçeneğin bol. Kurumsal hayatta çalışmak istemeyen arkadaşlara tavsiye ederim böyle bir sektörü. Önce güzel bir firma bulsunlar, onların yanında işi öğrensinler, çevrelerini genişletsinler. Çünkü bu işte en büyük sermayeniz siz ve çevreniz. Etrafınızdaki çevreniz ne kadar genişse, ne kadar kaliteliyse o kadar kaliteli iş yaparsınız arkadaşlar. Ve her zaman limitlerinizi bir üst limite çıkarmaya çalışmanız gerekiyor. Her gün, her hafta, her ay, her yıl bir üst lige, bir üst seviyeye çıkmanız için çabalamanız gerekiyor. Benim bu YouTube kanalı açma sebeplerinden bir tanesi de bu sektörü tüm Türkiye'ye bilen ya da bilmeyen insanlara iyi bir şekilde tanıtmak istiyorum. Buradan bütün meslektaşlarıma da çok selam söylüyorum. İzleyenler samimiyetimi anlıyordur. Genelde çünkü Türkiye'de emlakçılığa kötü gözle bakıyorlar. Şunu düşünmüyor insanlar. Her sektörün iyisi ve kötüsü var. Otomotiv de öyle, emlak sektörü de öyle, ee, diğer satış işleri de öyle. Bu işin temelinde iyi insan olmak, dürüst çalışmak ve iyi hizmet vermek yatıyor. Bunu başardığınız zaman önünüz her zaman açık. Yani masa başı değil, tamamen insanlarla bir aradasınız. Her gün yeni insan tanıyorsunuz. Yeni insan tanıdıkça yeni tecrübeler ediniyorsunuz. Onlarla birlikte bir işlemin içine doğru giriyorsunuz. Birlikte bir süre hayatı paylaşıyorsunuz. Onların ailevi danışmanı oluyorsunuz bir nevi. Onlara yol gösterici oluyorsunuz. Ev alma, ev kiralama, gayrimenkul konusu ya da bir şey satın alma, mağazadan bile bir kıyafet almaya gittiğinizde ihtiyaç ve duygu meselesidir arkadaşlar. Mantıksal alışveriş çok fazla yoktur. O ihtiyaca girer. O yüzden insanlar duygularıyla hareket eder ve siz bu duygulara olabildiğince eşlik ediyorsunuz. Bu inanılmaz güzel bir duygu isteyenler için. Düşünsene yani bir gün yazılım sektöründen biriyle tanışıyorsun, bir gün ticaret yapan biriyle, bir gün bir C E O ile tanışıyorsun. İnanılmaz değişik ve renkli bir sektör. Çok da eğlenceli. Hiçbir zaman düz gitmiyor. Sürekli böyle dalgalı ve hareketli, çok Heyecanlı bir sektör. Ha, stresli zamanları var mı? Tabii ki de var. Bu arada dünyanın en e, stresli işlerinden bir tanesi diyebilirim. Bunu da internette araştırın, görebilirsiniz. Hangi iş stresli değil ki? Uzun lafı kısası, bu sektöre girmek isteyen arkadaşlar için ben bu videoyu çekmek istedim. Bazen yorumlarda ve Instagram'dan özellikle yazanlar çok oldu. Bu sektöre nasıl başladınız? Biz de başlamak istiyoruz vesaire diye. Ara ara artık meslekle alakalı bu tarz videolar çekmeye başlayacağım. Ülkemizdeki genç arkadaşlarımızı, ki ben de genç sayılırım, belki bir işe girmelerine vesile olurum. Yani teşvikte bulunurum. Çünkü sosyal insanların tercih edebileceği meslek diyebilirim. Hah. Bir de bugünü çok güzel bir sözle bitiriyorum. Elleriniz cebinizdeyken merdivenleri tırmanamazsınız arkadaşlar. Yani böyle sallana sallana merdiveni çıkamazsınız. Zaten ellerin olmadan merdivene çıkamazsınız. Önümüzdeki hafta güzel bir ev çekeceğiz inşallah. Acarkent'i çekeceğim size. Çoğu arkadaş bunu talep etti. Acarkent'te güzel bir villa gezeceğiz. Bu aralar biraz hava kapalı olduğu için şu an oraya gidemedik. Bir de geçen hafta çektiğimiz büyük villadaki kapalı garaj metrekaresi bilen arkadaşlara hediyesini göndermiş olacağım büyük ihtimal bu yayına girmeden ya da açıklamış olacağım. Bir önceki o videonun baş yorumuna sabitleyeceğim orayı. Daha hediyene göndereceğime karar veremedim. Bu arada sizin de evinizi çekmemi isterseniz bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Şu anda İstanbul içerisi olursa tercih sebebim daha rahat olur. Bu manzara eşliğinde bir sonraki villa, villaya kadar <laughs> arkadaşlar bir sonraki vloga kadar kendinize çok iyi bakın. I love you. Atlıyor şu an.